Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şu görmüş olduğunuz bilgisayarın kutu açılımını sizlerle beraber yapacağız. Şimdi cihazlar hemen yan tarafımda. Ben sırf fiyatını ve özelliklerini buradan görün diye size videonun bu kısmında böyle başlamak istedim videoya. Evet, cihazdan ben iki tane aldım. Arka kapağını açtım. Bak, bir tanesinin arkası görünüyor. Şimdi bunun içindeki parçalara kadar göstereceğim. Normalde bilgisayar alırken bakıyorsunuz size ne diyor? Özelliklerinden bahsediyor. Ama bilgisayarın arka kapağını açık görmüyorsunuz. Yani içinde hangi parçalara, hangi marka anakart, hangi marka RAM, hangi marka Wi-Fi kartı, nvme kullanmış, boşta port var mı, bunları göremiyorsunuz. Cihazları açayım ben şöyle hepsini. Girelim. Ben cihazların kurulumlarını yaptım. Şimdi sizlere ufaktan cihazdan bahsedeceğim. Arkadaşlar, cihazlarımız i3 10. nesil. 4600 TL'ye alınabilecek en iyi bilgisayarlardan bir tanesi. O yüzden ben de iki tane aldım. Zaten biliyorsunuz beni, ben bilgisayar almadan önce çok araştıran biriyim ve sürekli bilgisayar alıyorum. Yani bilgisayar alacak birisi beni buluyor, bana danışıyor. Ben de artık her insana yardımcı ola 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 artık piyasada hangi bilgisayarı alıp hangi bilgisayarı almayacağımı iyi bildiğimi düşünüyorum. Çünkü ayda en az 10 kişiye yardımcı oluyorumdur bilgisayar konusunda ki şirkete de hakeza böyle bilgisayar alımları yapıyoruz. Cihazımızda i3 RAM, i3 işlemci var. İşlemcimiz i3 1005G1, yani 10. nesil bir işlemci. 4 GB RAM var. 256 GB SSD var. Freedos olarak geliyor. Windows ve programlarını kurdum ben. Bilgisayarları açtım. Şimdi burada size bilgisayar tanıtımlarını yapacaktım. O yüzden bilgisayarı kapatıp öyle göstereyim. Özelliklerini zaten gördünüz. Gelelim bilgisayarın içine bakmaya. Kısa bir video olacak bu. İki bilgisayarı da kapattım. Şu bilgisayar üzerinde portları göstereyim. Çünkü bu bilgisayarın arka kapağı açık değil. Bilgisayar oldukça ince ve adaptörü çok hafif bir adaptörü var. Alınabilecek bilgisayarlardan bir tanesi. Bilgisayarı karşınıza aldığınız zaman şöyle çok parmak izi tutuyor aslında da mat bir kapak ama parmak izi tutuyor. Yani buna gerçi çok takılmamak lazım. Sonuçta kasasını parmaklamıyoruz. Bilgisayarı karşımıza aldığımız zaman şu sağ tarafında, monitörü karşımıza aldığımız zaman sağ tarafında ne var? Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir SD kart girişi var. İki tane de USB, bir tane de adaptör girişi bulunmakta. İki tane USB'miz bulunmakta. Arka tarafına çevirdiğimiz zaman yekpare bir kapağı var. Şöyle bilgisayarın modelini merak edenler buradan da bakabilir. Şunların altında vida var. Şunun altında 4 tane vida var. Şu şeridin altında. Şu şeridin altında bir tane vida var. İki tane de burada var. Toplamda ne var? 3, 4, 7 tane falan vidası var. Arka kapağını açtım. Bilgisayarın bu tarafındaki portlarından bahsettik. İki tane USB, bir tane micro SD girişi, bir adet de adaptör girişimiz bulunmakta. Arka tarafı böyle. Tam tam arkası bu şekilde. Şu tarafına bakalım. Ethernet portumuz bulunmakta. Bu güzel. Artık çoğu laptopta Ethernet yok. Asus ve Lenovo'lara bakıyorum. Çoğu kasasında Ethernet yok. Bu benim canımı sıkıyor biraz. Bunda olması güzel olmuş.
HDMI giriş portumuz bulunmakta ve Type-C portumuz bulunmakta cihazda. Bu yine HDD LED ve Power LED'imiz bulunmakta. Bir de neyimiz bulunmakta burada görmüş olduğunuz gibi kulaklık girişimiz var. Şimdi bilgisayarın klavyesine bakalım şöyle şunun üzerinde. Klavyesi de gayet güzel. i3'ün 10. nesil bir işlemcisi var. Ekran çözünürlüğü fena değil. Şöyle bilgisayarın arkasını açmıştım ben. Bunun üzerinden bir arkasına bakıp videoyu bitireceğim. Çok da uzatmak niyetinde değilim. Ki ben buna zaten bir kutu açılımı videosu yaptım. O yüzden uzatmayacağım. Şöyle adaptörünü çekeyim de kısa devre vesaire olmasın. Şöyle adaptörünü çektim. Adaptörünü de bu arada göstereyim size. İncecik bir adaptörü var hani şurada. Bakın görüyorsunuz hafif. Nelerimiz var burada? RAM, iki tane RAM slotumuz bulunmakta cihazda. Arka kısmı bu şekilde. <clears throat> Şimdi cihazın içi çok önemli. Herkes bu kısmı açıp göstermez. RAM'imize bakalım. İlk RAM'dan başlayalım. Çünkü buna 4 GB RAM ile geliyor. Ben bunun RAM'ini 12'ye çıkaracağım. 8 daha alacağım buraya. 12'ye çıkacak. Fakat siz 2 tane 8 alıp bu 4'ü atıl duruma çıkartıp 16 yapabilirsiniz. Fakat ben herhangi bir içindeki parçayı atıl duruma çıkarmadım. Veya bunu satarsınız. 2 tane 8 alırsınız, ne olur? 16 yapar. 300 lira 8 GB RAM'de ortalama. 16'ya çıkartırsınız yani 600 TL'ye. Ben bunu 4600 aldım. 300 liraya RAM alacağım. RAM'imizi çıkartayım. RAM ne kullanmışlar onu sizlere göstereyim. Şöyle şuraya koyayım RAM'i de. Samsung'un bir RAM'i kullanılmış. RAM DDR4 değil mi Hakan bunlarda? DDR4 2019 üretim tarihine sahip. Onun dışında frekansı önemli bunun. 2666. Yani buna DDR4 2666 bir RAM alacaksınız. Bunun markası Samsung. Diğerinde Samsung alırsanız daha uyumlu çalışır. Yani alırken ikisinin markasının da Samsung olmasına dikkat edin. Frekansına ve DDR kaç olduğuna dikkat edin. Zaten DDR4 olmazsa buna takamazsınız. Arka tarafı da şöyle. RAM'imizi birazdan takacağım ben yerine. RAM'i şuraya koyayım. İki tane RAM slotumuz olduğunu gördünüz. NVMe kullanılmış. Gayet güzel. Hakan bunda SkyHx diye bir NVMe var. Nasıl bu NVMe? Güzel mi? SK Hynix diye. Alman malı. Böyle bir NVMe kullanılmış. Bir de SATA portu var. Buradan da şey takabilirsiniz. SATA, HDD ya da SSD takabilirsiniz. Yani 2,5 inçlik. Size adamlar burada boş alan bırakmışlar. Buradan takım yapabilirsiniz. Yani bu şekilde RAM'imize baktık. SSD olarak NVMe var. M2 portumuz mevcut. Bakın buna M2 portu denir. Aynı zamanda SATA portumuz da mevcut. Buradan SATA'da bağlayabilirsiniz. Hatta buna SATA portu yok herhalde. Burada bir pilimiz var bakın. Bu pili atıyorum ömrünü doldurdu. Gidip bu pille aynı özellikle bir pil bulup internetten yerine pil takabilirsiniz. Pilimiz de ne kadarmış? Kaç miliamper olduğunu üzerinden öğrenebiliriz.
Yalnız burada şöyle bir problem var. SATA için boşluk bırakmışlar. 2,5 inçlik bir boşluk var ama burada SATA girişi yok. Yani siz buna SATA bir HDD takamazsınız. Bu bilgi için yanlış verdiğim bilgi için başlangıçta özür dilerim. Dalmışım. Çünkü genelde burada bir de SATA portu olur. Buraya gelirsiniz. Harici bir ikinci bir şey takabilirsiniz. Depolama cihazı. Ama bunda sadece M.2 portu var. İşlemcimiz bunun altında. Şuradan vidalardan söküp pislendiğinde fan temizliği, termal macun yenilemesi yapabilirsiniz. Bakın şuradan. Bunu komple buradan söküyorsunuz. Fan burada. Bu bakır boru yardımıyla sıcaklık çok rahat, hızlı bir şekilde iletiliyor. Burada neyimiz var bizim bir de? Anakartımız var. Anakartımız da yine HP'nin kendi üretmiş olduğu bir anakart. Üzerindeki tüm detayları buradan görüp okuyabilirsiniz. Cihazımız bu şekilde. Ben bunu dışarıdan bir arkadaşıma aldım. iki tane. Kendisi bilgisayar alacağını söyledi. Ben de bunu önerdim. Bundan iki tane aldı. Bir tanesini görüyorsunuz burada. Bir tanesini de burada içini açtım sizlere. Yani şu an piyasada bu ucuzdu. Sürekli stoklar değişiyor. Sürekli güzel, değişik, farklı bilgisayarlar geliyor. Yani baktım 8 GB RAM'li i3 1005G1 işlemcili bilgisayara baktım. 6000 TL. Buna baktım. 4600 TL. Arada 1400 lira fark var. Dedim ki buna bir tane 8 daha RAM alırım, 12 yapar. Hem ondan RAM olarak daha iyi olur dedim. Hem de daha ucuza gelir. Bunun tek kusuru ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun tek kusuru şu. HP olması. HP'nin garantisini ben beğenmiyorum. Problem yaşadım daha önce HP'nin garantisini bir kere yolladım. Onda da problem yaşadım. Bir de HP'nin bazı kronik sorunları var ama fakat çözülüyor. Yani alabileceğiniz bir laptop. Burada da Wi-Fi kartımız var. Wi-Fi kartı bozulursa falan buradan değiştirebilirsiniz. Pek bozulmaz gerçi. Sadece üzerindeki parçaları tanıtmak maksatlı gösterdim. Videomuz bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepsi buradan aldım. Aynı laptop farklı sitede daha uygun fiyatı da bulursanız alabilirsiniz. Laptopumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Şöyle son olaraktan göstereyim. Belki alacak arkadaşlar parçalarını merak eder. Klavyesini, portlarını gösterdik. İnce, hafif bir laptop. O yönden güzel. Siyah. Modası geçmeyen bir renk.